Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bugüne özel arkadaşlar P U B G Mobile'de iki tane etkinliğimiz var. Sizle beraber bunları hep beraber göz atacağız. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hep beraber geç. İlk olarak arkadaşlar şu üstümdeki set bedavaya alacağız. Görüyorsunuz zaten bence on numara bir kombin yapmışlar. Hani bedava olmasına rağmen etkinliklerden milli egemenliğe geliyoruz. Burada diyor ki yirmi beş tane düşman öldür arkadaşlar. Oyun içerisinde klasik modda yirmi beş kişiyi öldürdüğünüzde bu seti ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Geçenki zafer bayramlarındakine göre yani bence çok çok daha iyi bir kombin. Normalde de giyilebilir hatta. Ben çok beğendim yani. İsmi de Şafak Söktüren seti arkadaşlar. Şöyle güzel tatlı bir şey yapmışlar. Ben de şu şekil bandaj falan taktım. İyi bir kombin yapmaya çalıştım. Bu birincisi arkadaşlar. Tekrardan etkinliklere giriyoruz. Cumhuriyet Bayramı fenomen kutlaması var arkadaşlar. Buraya git diyoruz. Bu solda uygulama görevleri var arkadaşlar. Buradaki etkinliği paylaş, klasik modda bir maç at, üç maç, üç maç at gibi size oy veriyor. Bu oyları hem yayıncılara destek olarak kullanabiliyorsunuz, hem de şu aşağıyı doldurmuş oluyorsunuz. Aşağıya doldurduktan sonra arkadaşlar on ilerlemeden sonra şu şekil bize ücretsiz bir şekilde Zeybek emojisi veriyor. Bence on numara emoji. Hani P U B G Mobile çok güzel bir etkinlik yapmış bu arada. Hem set hem emojiyi bedavaya getirmesi. Şöyle de izleyelim arkadaşlar. on numara oynuyor gerçekten. Arkadaşlar bir de bu fenomenlerin zaten yayınlarında bahsetmişlerdir. Hediye kodları var. Onu buraya girdiğinizde size gene arkadaşlar şey veriyor. Buradaki biletlerden veriyor. Gene ilerleme sağlayabiliyorsunuz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.